İyi akşamlar Aleyna Hanım.
İyi akşam, selam.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Galiba bir menajer toplantısı mı?
Evet, küçük bir toplantıdaydık.
Hı hı. Evet.
Şimdi başka bir yere geçiyoruz, toplantımız var.
Hoş geldiniz diyelim öncelikle tekrardan.
Hoş bulduk.
Nasıl alışabildin mi İstanbul'a?
Alıştım. Konserler zaten yoğun geçti. Şimdi şöyle bir hafta bir ara verdik. Ee, sonra tam gaz devam yani.
Evet, e, turne yapacaksın galiba.
Koşturma.
Nereler var?
Turnede Bodrum bol bol var, Çeşme var, Samsun var, Fethiye var. Böyle şehirlere dolaşacağız.
E, şarkın da aslında Survivor'la çıkmıştı. Survivor'da yayınlanmıştı. Orada nasıl tepkiler almıştın? İlk söylediğini.
Orada güzel tepkiler aldım. Arkadaşlarım zaten çok beğendi. Çıkınca da gayet güzel etkileşim oldu. Güzel gidiyor yani şu anda.
Harika. Peki yeni projeler var mı? Yeni şarkılar var mı?
Yeni şarkılar var tabii ki var. Ee, şimdi dört beş tane şarkımız var. Bakalım onların zamanlarını belirliyoruz. Şimdi yeni bir single çıkacak bu ay sonu büyük ihtimalle.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Klip milip çekeceğiz.
Kim, düet mi yoksa tek single olacak?
Yok yok, single olacak.
Söz müzik sizin mi yoksa?
Evet. Söz müzik, ben bir de e, söz yazarım var olsam.
Hı hı.
İkimize ait. Yunanistan'da da klip çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım güzel olursa.
Hem, hem tatil hem klip iş mi olacak?
Evet, ikisi bir arada aynen. Keyifli oluyor yani, güzel oluyor.
Evet. Geçtiğimiz günlerde de ba- e, Çeşme'de Doğukan Güngör'le fotoğraflarınız çıkmıştı. Şimdi hemen sizi görünce onu da soralım. E, ilişki var mıdır? Hayırlı olsun diyelim mi?
Ya arkadaşımın arkadaşı kendisi. Ee, beach'te birlikteydik. Ee, telefondan bir şey gösterirken güneş de vardı. O da kolunu attığı için öyle bir görüntü çıkmış. Ama yani bu saatten sonra zaten arkadaşım da değil kendisi. Ee, hoş olmayan şeyler. Yani aramda bir şey olması onunla imkansız.
Sebebini hemen öğrensek acaba?
Ee, yok.
Kendisinden hayır bir talep mi oldu, bir şey mi oldu?
Kendisine sormak lazım.
Yoksa
Yani yok ya şey, çok da konuşmak istemiyorum açıkçası. Ama şey, e, yani kendisine sormak lazım.
kendisini gördüğümüzde soracağız ama sizi görmüşken önce soralım dedik biz. Hop.
Arkadaş arkadaşım da değil yani.
Teşekkür ederiz. İyi geceler. Öte.